PES 2021'de Süper Lig'de, Ana Lig'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rakibimiz Beşiktaş'tı. Beşiktaş Ankara'ya geliyor. Bir maçı oynayıp bir maçı simüle etme kararı aldım. Ama Beşiktaş'ın da 4 puanı var. Kasımpaşa'nın da 4 puanı var. Biz de 8. sıradayız. 3 puanımız var. Beşiktaş maçını oynayalım. Kasımpaşa maçını atlarız, simüle ederiz. Ve başlama vuruşu deyip maçımıza yavaş yavaş geçelim. Evet, maçımıza geçiyoruz. Ankara'dayız. Rakibimiz Beşiktaş ve Musa'nın vuruşuyla Beşiktaş maçına başladık. Musa bir orta, Boba son anda kaleci. Daha maçın başı, dakika 2. Kaleci topu kornere çeldi. Açka bir pas. İçeriye bir müdahale. Top Beşiktaş'ta kaldı. Eray'ı takip ediyor ve topu çaldı. Pasımızı aktaramadık. Ghezzal'a bir pas. Defansımız dikkatli. Artık ilk yarının son dakikaları, uzun bir pas. Açka orada. Rodriguez yetişemedi. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı sonucu 0-0. Evet, maç istatistikleri de bu şekilde. Evet, vakit kaybetmeden ikinci yarıya geçelim. Beşiktaş ikinci yarıya başladı. Ankara'dayız. Rakibimiz Beşiktaş. İkinci Süper Lig maçımız. Hakem bu pozisyonu faul dedi. Tekrar izleyelim pozisyonu. Ha, bundan önceki pozisyonmuş. Tamam. Uzun bir pas. Boba koştu. Pasını aktardı. Hakem oynayın dedi. Musa'dan Boba'ya. Araya Hilton girdi. Ersin uzun oynadı. Ljajić'ten N'Koudou'ya bir pas. Atiba'ya bir pas. Atiba Lichowski kademede. Eray'la koştu. Şut geldi. Top dışarıda.
İleri uzun oynadık. Musa topu indiremedi maalesef. Pereira topu çaldı. Musa, Boba. Boba sıyrılamadı Hilton'dan. Açka bir müdahalesi var. Top bizde. Musa'dan bir pas. Boba. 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 Ersin ve top dışarıda. Evet, pozisyon tekrarı. Havadan mükemmel bir pas. Boba Ersin'le karşı karşıya. Şutu. Ersin. Bu sefer ön direkte Brent. Tevez şut. Defanstan sekti. Top Kenan'da. Kenan topu sakladı. Kenan. Ljajić'e. Evet, topu çaldık. Boba'ya top gelmedi maalesef. Vida. Vida dakika 80. Vida sıkıştı. Uzun oynadı. Badu orada. Badu top alamadı. Fernandez. Bir müdahale. Evet, hakem faul dedi. İleri bir pas. Kenan topu sakladı. Brent topu çaldı. Fernandes'e top gelmedi maalesef. Artık maçın son dakikalarına doğru gidiyoruz. Beşiktaş topu sakladı. Bir çalım. Top bizde. Hemen oynadık ama maalesef topu kaybettik. Evet, hakem. Bir bakalım pozisyon tekrarını izleyelim. Rıdvan uyardı. Evet, burada topu çalmıştık ve arkadan sert bir müdahale. Evet, hatalı bir pas. Top Tevez'de. Tevez. Badu şut gelmedi. Top hala bizde. Evet, top bizde. Tevez. Tevez. Badu şut. Top dışarıda. Son atak. Badu pozisyonu değerlendiremedi maalesef. Evet, kendimiz dedik. Rakibimiz Beşiktaş'tı. 0-0 berabere kaldı maalesef. Bu maçtan kazanan çıkmadı ve Adem Ljajić maçın oyuncusu seçilmiş.
Evet, diğer maç sonuçları. Evet, 4 puanla 12. sıradayız. Hızlı şekilde devam edelim. Rakibimiz Kasımpaşa. Hemen bir puan tablosuna bakalım. Kasımpaşa kaçıncı sırada? Bu maçı simüle edeceğiz. Evet, lig açılışı 3. bölüm. Yani evet, fena bir başlangıç olmadı. Birkaç maç daha kazanalım. Kasımpaşa 9. sırada. Biz de 12. sıradayız. Puanlarımız eşit. Maç attı diyelim. Bakalım. Ve maç berabere bitmiş. Evet, Fenerbahçe 12 puanla birinci. Biz 13. sıradayız. Devam edelim. Şimdiki rakibimiz Hatayspor. Hiç vakit kaybetmeden Hatayspor maçına geçelim. Son bir kez kadromuza göz atalım. Evet, kadromuzu ayarladık. Hatayspor'un kadrosu da bu şekilde. Ve başlama vuruşu deyip maçımıza geçelim. Yine Ankara'dayız. Vakit kaybetmeyelim. Maçımıza geçelim. Bu maçta alacağımız 3 puan bizim için önemli. Üst sıralarda yerimizi bulacağız. Tevez'den hatalı bir pas. Tevez koşuyor. Yetişemedi. Uzun bir pas. Valera kademede. Topu indirdi. Adaramola. Oyunu açtık. Brent. Bir bindirme. Süratliyiz. Orta geldi. Top kalecide. Evet. Hemen elle başladı. Ve top bizde. Süratliyiz. Bir ara pası Musa. Şut gelmedi. Hemen topu uzaklaştırdılar. Brent. Tevez'e maalesef top gelmedi. Top tekrar bizde. Tevez. Musa. Musa sıyrılamadı. Onur pasını aktardı. Defansımız dikkatli. Tevez pasını aktaramadı.
Evet, bir hata. Tevez şut, son anda kaleci. Hatayspor hata yaptı. Ama bu pozisyonu değerlendiremedik. Evet, Barinov ön direğe koştu. Dışarı bir pas. Fernandez şut. Top kalecide. Hemen elle başladı. Ve hatalı bir pas. Bizden de hatalı bir pas. Uzun bir pas geldi. Fernandez koşuyor. Baskımız. Ve taç. Bizim, evet. Hakem tacı bize verdi. Dakikalar 27. Skor 0-0. Badu. Bir bindirme. Bir bindirme daha. Orta dışarıya, kimse yok. Açtığımız ortaya kimse yetişemedi. Bir hata gelir mi acaba oradan? Brent. Badu şut. Kaleci. Top Musa'ya geçti. Navarro topun çıkmasını önledi. Barinov. Evet, top bizde. Tevez sıyrıldı. Tevez şut çektirmediler. St. Louis. Top bizde. İlk yarının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Musa şut gelmedi. Traore önü boş. En geriye döndüler Burak. Baskımız devam ediyor. Evet, paslaşarak topu çıkardılar. Evet, taç Hatayspor'un. Tevez koştu. Burak. Burak sıkıştı. Burak uzun oynadı. David kademede ve hakem ilk yarıyı bitirdi. Henüz gol bulamadık. İlk yarı sonucu 0-0. 4 şutumuz, 0 golümüz var. İkinci yarıya geçelim. İlerleyen zamanlarda Burak. Evet, bir hata. El Arabi şut. Çok kötü bir şut. El Arabi'nin önü boştu. Kaleci kızdı. Yılmaz Hoca kızdı. Çok kötü bir şut geldi maalesef. Pozisyonda değerlendiremedik.
El Arabi koşuyor. Uzun bir pas. Valera indirdi. El Arabi. Herrera. Herrera. Şut, top ağlarda. El Arabi, Herrera ikilisi top ağlarda. El Arabi oyuna girdi. Evet, defansın üzüntüsü. Dakikalar 80. Maçın sonuna doğru gelmiştik. 1-0 öne geçtik Hatayspor karşısında. Uzun bir pas. David. Top bizde. El Arabi. Bir bindirme. Antonito. Orta. El Arabi. Top gelmedi. Jakayin. Şut gelmedi. Brent. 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 Şut gelmedi. Fernandez koşuyor. Navarro. Fernandez. Top bizde. Orta. Herrera. Top kalecide kaldı. Kaleci oyuna başladı. Valera. Top bizde. Top hala bizde. Antonito. Herrera. El Arabi kaleci. Top hala bizde. Geriye döndük. Herrera. Bir çalım. Bir çalım daha. Defans araya girdi ve hakem maçı bitirdi. Hatayspor karşısında 3 puan alabildik. El Arabi'nin golüyle. Evet, maçın oyuncusuna hemen bakalım. Golün sahibi El Arabi olmuş 7.2 ratingiyle. Diğer maçlara bakalım. Fenerbahçe birinciydi. Ne yapmış? Deplasmanda 1-0 kazanmış. Pek de deplasman sayılmaz. Başakşehir'leydi. Evet, 8 puanımız var. 8. sıradayız. Şimdilik puan tablosu bu şekilde. Evet, bir sonraki maçımız Liverpool'la Şampiyonlar Ligi ikinci maçımız. Bu bölümü burada noktalayalım. Şampiyonlar Ligi maçımızı bir sonraki bölümde oynayalım. Liverpool Türkiye'ye ve Ankara'ya geliyor. Daha sonra Trabzon, daha sonra Altınordu. Maçlarımız bu şekilde. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.